Merhaba karizmatik, cool, seksi, Brad Pitt'ten daha yakışıklı kardeşim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu şampiyonun geleceğini söylemiştim. Test sunucusuna geldik. GLOO. Bütün yeteneklerini, özelliklerini şimdi göstereceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğenirseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Şampiyonumuzun özelliklerinden başlıyoruz. Yürüyüşü bu şekilde, böyle bir Efe tarzında yürüyor abi. Salına salına gördüğünüz gibi. Düz vuruşu şöyle bakın bir, iki, üç. Üçüncüde özel bir efekt var vuruşunda. Gördüğünüz gibi bu hasarını arttırmıyor. Sadece özel efekt eklemişler. Şimdi pasifinden başlayalım arkadaşlar. GLOO becerileri tarafından düşmanlara her vurduğunda yapışkanlık bırakır. beş stack'e kadar birikir. yüzde sekiz rakip şampiyonları yavaşlatır altı saniye boyunca. Düz vuruşlarıyla ise doksan dokuz can yeniler. Düz vuruş yaptığında yapışkanlık bıraktığı şampiyonlara can yeniliyor. Bu tabii ki seviyesine ve e, can kendi canına göre değişecektir arkadaşlar. Siz can kasarsanız, yani H P veren item kasarsanız çaldığı can da artacaktır. Bunu da göstereceğim şimdi. Şöyle bir devreye botu koyuyoruz. Şunu bakın yetenek kullanıyoruz. Şöyle. Bakın altında yapışkanlık birikti. Düz vuruşlarımızda da doksan dokuz can çalıyoruz gördüğünüz gibi. Yani yapışkanlık bıraktığı şampiyonlardan hem can çalıyor hem de onları yavaşlatıyor. Ee, şurada biraz canımızı azaltalım. Biraz da H P veren item çıkalım. Bakın canı ne kadar etkilediğini göstermiş olalım böylece. Şöyle şunu da çıkalım. Bunu çıkmayalım. Tamam. Bu şekilde olsun. Bakın şimdi arkadaşlar, şimdi çok daha fazla can çalacağız. Rakip şampiyonlara yetenek vurduğumuzda. Stack'in artması beşe kadar birikiyor ya arkadaşlar. Bakın altında birikiyor ya. Onun artması bir şey ifade etmiyor. Yani e, sizin can çalmanızı arttırmıyor. Bakın yüz altmış dört çalıyor şu anda. Gördüğünüz gibi tek stack koyuyoruz. Yine yüz altmış dört çalıyor. Dediğim gibi siz ne kadar çok can kasarsanız o kadar fazla can çalıyor arkadaşlar. Bu tamamen pasifinin özelliği. Birinci yeteneği Slam Slam. GLOO uzanarak zemine çarpar. beş yüz altmış artı büyü hasarı verir. Yerde bir go bırakır. dört saniye sonra patlar. dört yüz yirmi büyü hasarı verir. Eğer rakip şampiyonlar Go'nun üzerindeyse bir saniyeliğine stun yer, yani hareketsiz bırakıyormuş onları. bir saniyeliğine stun yer. Eğer üzerinde değilse de arkadaşlar hiçbir etkisi olmuyor. Şimdi göstereceğim. Bakın şöyle uzanarak hasar veriyor ve burada yerde bir tane gördüğünüz gibi go bıraktı. Go dediği bu küçük şeyler. dört saniye sonra patlıyor. Bakın şöyle Hasarımızı vuruyoruz. Daha sonra zaten hem stack birikiyor hem de arkaya çıkıyor. Eğer bu rakip şampiyonun üzerindeyse, hani Go'lar üzerine kalırsa dört saniye sonra onları stunlıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şimdi. Oraya koydum. Go şurada. Yerde gözükmüyor bizden. Bakın hepsini bir saniye stunladı. Kaç kişi olursa olsun patladığında etrafında herhangi bir düşman olursa arkadaşlar dört saniye sonra hepsini stunlıyor. Bayağı bir alanı var gördüğünüz gibi. Çok geriye atıyorum ama hepsi de stunlıyor. Bu şekilde böyle bir özelliği var. Birinci yeteneğinin stunlama. İkinci yeteneği Pes Pes. Gloo ileri uzanarak beş yüz on büyü hasarı verir. sıfır beş saniyeliğine rakip şampiyonları hareketsiz bırakır. Bu beceri bir Go'ya isabet ederse Gloo üzerine yüklenir ve yoldaki düşmanları da sürükler. Yani ilk yeteneğindeki Go'lardan birine isabet ederse onları da sürüklüyor arkadaşlar. Göstereceğim şimdi. Bakın e, şu şekilde rakip şampiyonu sıfır beş saniyeliğine stunlıyor. Stunlı bir hero. Güzel. Bakın böyle stunlıyor. Öne doğru tükürüyor. Eğer ki ilk yeteneğini böyle kullandıysanız arkasında Go varsa ona isabet ederse böyle sürüklüyor. Gördüğünüz gibi hem stunlıyor hem de sürüklüyor. Ona doğru gidiyor arkadaşlar. Böyle ileri doğru sürükleme özelliği var ilk yeteneğiyle kombinasyonladığınızda. Bu şekilde rakip şampiyonları her tarafa ittirebilirsiniz. Kendi kulenize bile ittirebilirsiniz. Şey yapıp. Bakalım birkaç tane rakip şampiyonu da yapıyor mu aynı şeyi? Onu yapalım. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım abi. beş tane rakip şampiyon var diyelim burada. Siz de tutturdunuz. Şöyle. Gördüğünüz gibi bunları biraz dağınık yapıyor. Hani hepsini götürmüyor. Ama böyle karman çorman ittir kaktır bir şey yapıyor. Bu şekilde ikinci yeteneği de. Ultisi. İnanılmaz bir ultiye sahip. Şimdi görünce şaşıracaksınız arkadaşlar. Split split. Gloo on ikiye ayrılır. on saniye boyunca özgürce Go'larla birlikte gezer. bir saniye boyunca hedefe sabit durursa hasar veriyorlar. Ekstra ona aktifini kullanabiliyormuş. Aktifi ise tekrar kullanımı. Gloo kendini bir düşman hedefe bağlar. Serbestçe yeteneklerini kullanabilir. Aldığı hasarın yüzde yüzünü bağladığı kişi de alıyormuş arkadaşlar. Yani ben bir tane rakip şampiyona bağlanıyorum ve benim aldığım hasarın aynısını o da alıyor. Onun içinden de hasar verebiliyorum. Bakın şimdi göstereceğim hepsini. Öncelikle ultisini açalım. Bakın şöyle küçüğe bölünüyor arkadaşlar. Bu şekildeyken hem can dolduruyor hem de eğer küçük tırtıllarınızı önden yollarsanız siz hasar yemiyorsunuz kuleden. Bakın şimdi şöyle ayrılacağım. Tırtıllar önden gidiyor ya. Bakın ben hasar yemiyorum arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi kuleleri de aşarsınız. Her yeri aşarsınız. Ayrıca demin gördünüz bayağı da bir can yenileme özelliği var ultisini açtığında.
Bu bizim canımızı azaltmaz. Şuradan biraz daha canımızı azaltıp tekrar yürüyerek geçelim. Ne kadar can yenilendiğini de görmüş olun. Bakın dönüştüğümüzde şöyle tırtılları önden salmanız lazım. Böyle gezebiliyorsunuz. Bak böyle sabit durunca da buna hasar veriyor. Gördüğünüz gibi yetmiş dört yetmiş dört hasar veriyorlar. Bak pıt pıt vuruyorlar. Artistlik yapar gibi bir şey yapıyorlar. Bu şekilde şimdi aktifine geçelim. Bu inanılmaz bir şey gerçekten. Şuraya bir tane normal bot koymamız lazım. Onun içine gireceğiz. Aldığımız hasarın aynısını o alacak. Şimdi tamam. Öncelikle dönüşüyoruz. Dur. Şunu açalım abi. Gel sen buraya. Şuraya da bir tane bot koyalım. Bir kalkan çıkalım. Bu adam bizi kesecek yoksa. Dur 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 dur. Böyleyken hasar yiyormuşuz abi. Onu da görmüş olduk böylece. Ama kaçma açısından gerçekten güzel. Şöyle zırhı dayayalım kendimize de. Bu adam bizi kesemesin. Şimdi içine gireceğiz ya adamın. Orada ölmeyelim. Tamam. Ee, şunu da alsaydık güzel olurdu. Böyle biraz daha altın ekleyip tamam. Tamam. Bu şekilde ölmeyiz diye düşünüyorum. Şunu satalım ya. Hedefin içindeyken can yenilemesi olmasın. Şöyle satalım. Tamam. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar ultisini aktif hale getireceğim. Tekrar kullanım yapacağım. Rakibi çekiyoruz. Buna girmeyeceğim abi. Ona girdim. Bundan çıkmam lazım. Bu olmaz. Sen bir hedeften çık. Bakın şimdi buradan ben hasar vurabiliyorum. Bak. Hasar yiyorum ya. O da yiyor. Kendi adamını kendisi öldürdü. Gördünüz mü arkadaşlar? Tekrar dönüşeyim. Bakın girdim yine içine. Vuruyor. Ben hiç hasar vurmuyorum. Gördünüz mü? Kendi adamını kendi öldürdü. Benim yediğim hasarın aynısını kendi dost şampiyonu dostuna vuruyor arkadaşlar. Bakın yine gördüğünüz gibi öldürüyor. Vurdukça benim girdiğim kişi ölüyor. Bunun içinden hasar da vurabiliyorum. Ben yeteneklerimi de kullanabiliyorum. Bakın. Şöyle. Hem ben hasar vuruyorum hem de gördüğünüz gibi kendi takım arkadaşı öldürüyor abi. Gördüğünüz gibi ileri bile gidiyoruz abi. Yani çok değişik bir ultisi var gerçekten. Şunu bir kapatalım. Şuraya birkaç tane bot koyalım.
Yani inanılmaz bir şey arkadaşlar. Şunlardan birine girelim. Şunu atalım. Bakın böyle bununla birlikte biz de gidiyoruz abi. Böyle girdiğiniz kişiyi sürükleyerek götürebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Tutturmadı. Tutturmadı. Şöyle tekrardan göstereyim. Bu da son olsun abi. Gördüğünüz gibi duvarlardan da geçiyor arkadaşlar. Bu yeteneğiyle. Bu şekilde bir şampiyon. Dediğim gibi siz rakip şampiyona girdiğinizde sizin yediğiniz hasarın aynısını girdiğiniz kişi de yiyor. İkiniz birlikte hasar yiyorsunuz. Böyle inanılmaz bir tank şampiyon arkadaşlar. Şu ultisi, her şeyini gösterdim zaten. Söyleyecek bir şey yok. Ben çok beğendim. İlginç bir şampiyon. Meta'ya gireceğini düşünüyorum. Yani değişik bir şampiyon arkadaşlar. Şu yeteneğiyle de şeylerden geçiyor. Bunu da gördünüz zaten. Bakın duvarlardan geçebiliyorsunuz. Sülüğü düzgün atarsanız. Her taraftan geçiyor. Şurada biraz canımızı indirelim. Bir şey daha göstereceğim. Bakın e, minyonlara da ve orman canavarlarına da vurduğunuzda can yeniliyor. Can yenileme özelliği yine insanlarda ve minyonlarda var. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda ise yeni güncelleme notlarından bahsedeceğiz. Buff'lar, nerf'ler, yeni özellikler hepsi bir sonraki videomda olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.